2021 tarihinde ünlü şef Arda Türkmen ile dünyaevine giren sosyal medya fenomeni Melodi Elbirliler, birkaç ay önce hamile olduğunu ilan etmişti. Anne baba olmaya hazırlanan ünlü çift, dün baby shower partisi düzenledi. Partide bebeklerinin cinsiyetini de açıklayan çift kız bebek müjdesini sevenlerine duyurdu.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Kral Kaybederse dizisinde Kıvanç Tatlıtuğ krizi yaşanıyor. Başrol olarak dizide yer alması beklenen Tatlıtuğ ani bir kararlarla projeden çekildi. Oyuncunun kadrodan neden ayrıldığı hakkında net bir bilgi olmazken, yerine kimin kadroya ekleneceği de merak konusu oldu. Demet Evgar, 6 yıldır birlikte olduğu işletmeci Levent Babataş ile sade bir nikah töreniyle dünyaevine girmişti. Evgar, Ağustos ayında ise kızı Mavi'yi kucağına alarak ilk kez anne olmanın sevincini yaşamıştı. Oyuncu, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla eşi Levent Babataş'ın doğum gününü romantik bir mesajla kutladı. Evgar paylaşımına, "Seninle hayal kurmaya ve onları tek tek gerçekleştirmeye bayılıyorum. Takım arkadaşım, Dünya Kız Çocukları Günü'nde doğan canım sevgilim iyi ki doğdun," notunu düştü. Sabancıların gelini Nazlı Kayı, 70'ler Partisi notuyla mavi elbisesiyle verdiği pozlarını sosyal medya hesabından takipçilerinin beğenisine sundu. Kayı, sosyal medya kullanıcılarından gelen kötü yorumlardan nasibini aldı. Kayı'ya bir takipçileri, Hindistan'da düğüne gider gibi, modernlikten ve zariflikten uzak, ne kadar rüküşsün, yorumlarını yazdı.